Tekrardan kanalıma hoş geldin. Bugün günlerden 14 Şubat. Sevgilisi olmayan kardeşlerim mutsuz. Sizi mutlu etmeye geldim. Güldürmeye, eğlendirmeye geldim. Yani sırf siz mutlu olun, gülün diye, sevgiliniz yok diye ben bir gündür bu videoyu yapmakla uğraşıyorum. Umarım gülersiniz, mutlu olursunuz. Sevgiliye gerek yok. Gökhan PUBG Montaj her zaman yanınızda. <laughs> Gökhan her zaman yanınızda. Videoyu like atıp yorum atmayı unutmayalım. Bildirimleri de tüm nokta açarsanız çok sevinirim. Sonuna kadar komedi, sonuna kadar aksiyon. İyi seyirler.
Pislik yapacağım.
Uçak sahibi konuşuyor. Lütfen Hot Spring'e geliniz.
Gelirik ya. Ne oldu ki yani bu?
Hot Spring, Hot Spring. Hot Spring, Hot Spring.
Tamam hadi geleceğim. Ama bak beni alamazsan.
Maraşlı 46.
Hot Spring'e gel tamam mı bak. Hot Spring'e gel, tek gel bak. Ben de tek gel. Tek gel tamam mı?
Tamam gel lan, gel.
Hüseyin mi lan o? Hüseyin lan. Hüseyin lan. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin. Vallahi Hüseyin geldi. Baba geliyor. Baba!
Git. Git la git. Öbür tarafa kaç. Öbür tarafa. Arkana dön kaç.
Ben bir yere çağırıyorsam o kişiyi alırım.
Oğlum dur. Sultan gelme. Sultan gelme gelme. Arkana dön kaç. Gelme. Tutuyor tutuyor.
Gelsin gelsin, ben de Maraşlıyım, gelsin kaldırsın.
Sultan gel gel. Gel. Yanıma gel gel, vallahi ölmeyeceğim diyor. Gel, o da Maraşlıymış. Sultan vurma, sen de vurma.
Maraş'ın neresinden?
Abi şimdi.
He, ben de 12 Şubat kardeşim.
Allah Allah. Kardeş niye buraya yattın yani? Şimdi adam akıllı savaş yaparsın.
Sana hesap mı vereceğim lan ben?
Niye burada yani yattın şimdi?
Gel benden yapsana. Aşağı in, benden yap. Ama aşağı in.
Hanımefendi siz yukarı çıkın bence. Aa.
Hadi çıkar beni, çıkar. Beni çıkar buradan.
Maalesef hanımefendi öyle bir özelliğim yok. Buradan çıkartma özelliğim.
Ya beni al ala kanka buradan, adam öldürme ha.
Bekle oğlum aşağı in aşağı in.
İndirin indirmiyor. Bak yumruklama. Şuna bomba at lan. Bomba at, bomba.
Bombam var yeri zekalı.
İçeriden alsana marketten. Al da at kardeş de yanına at at. Acıma.
Ya bir susar mısın rahibe kadın?
Senin amına bıktım, bekle.
Taksi lazımdır abi.
Vay vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin yürüyen cinsellik.
Seri kırayım o nasıl kafa?
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Bir Sakin ol! Benden korkak birini bulmak gerçekten de... Buraya kadar kaçtın oğlum, ne yaptın? Buradan kaçabilir misin? Hayır. Senin kokunu ben alırım.
Bu hayvan burada açlıktan ölüyor. Hepiniz gözünün içine bakıp gülüyorsunuz. Bu mu Müslümanlık? Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada.
Taksi lazımdır abla.
Kıllı bayan. Bırakır mısın beni yere? Sakince. Sakince beni yere bırakabilir misin? Ya şerefsiz beni araca koydu ya. Terbiyesiz herif.
Niye öyle diyorsunuz hanımefendi? Ben sizi gezdirmek için mi indirdim arabaya?
Ne?
İsterseniz evlenebiliriz. İsterseniz evlenebiliriz.
Git ananla evlen lan. Şerefsiz. Hoş.
Arkadaşlarınız nerede? Onlara götüreyim sizi bari.
Ananı.
Ya siz ne kadar terbiyesiz bir kıllı bayansınız ya.
İnşallah geberirsin.
Aa.
Allah belanı versin.
Demek öyle. Demek sen çok zekisin, kafana motor kaskı taktın demek.
Ya kral bakar mısın? Ağaçta kaldım, yardım et ya. Alo. Lan. Puh.
Kırmızı alan verdiler. Bombalamaya başladılar alanı. Hızlıca çıkmamız lazım. Bakıyoruz. Bak üstümüze bomba atıyorlar. Allah belanı versin lan. Baktılar oyunda ben tehlikeliyim. Ha, bu çocuğu aradan çıkalım da öbür oyuncular sıkılmasın diye beni bombaladılar. Onu kabul ederim. Ben bir pusuya denk gelir, bir bombaya denk gelir, bir mayına denk gelir, biri arabayla ezi. Ne biçim ölüm çeşitleri lan?
Ya kanka bir bakar mısın ya? Ağaçta kaldım. Yardım eder misin bana ya? Ağaçta baka kaldım ya. Yardım et ya. Ya yardım edin bana lütfen ya. Ağaçta baka kaldım ya. Ağaçtayım kral, alo. Evet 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 evet, o ağaçtayım, o ağaçtayım. Beni kurtar kral ya.
Yok, nerede? Sesim geliyor mu?
Kanka geliyor ya. O hemen baktığın ağaçtayım ya.
Neredesin? Görükmüyorsun. Nerede? Arkadaşın
Hemen o baktığın ağaçtayım kral. Kanka sık sık değecek kanka ya. Az kaldı, az kaldı değecek.
Ya kanka seni kim vurdu ya? İleride adam görüyorum da o vurmuştur kesin. Beni kurtarın ya. Ağaçtayım ya. Korkmayın kanka, durun buradayım.
Sesim geliyor mu?
Geliyor kanka ya. Şu ağaca bıçak falan at kanka. Bomba at ya.
3 numara şu ağaca bomba at kanki bir. Bomba atın diyor. Ağaca bomba at kanki. 3 numara ağaca bomba at kanki.
Ya kanka gövdesine atın, gövdesine.
Neresinde bu ya?
Kanka gövdesini bıçakla bıçakla, ben seni görüyorum.
Oluyor mu?
Kanka yavaş yavaş yavaş.
Öldün mü?
Kanka canım bir, devam et kanka.
Öl kalan daha ne can varmış sende de.
<laughs> Ölmek üzereyim kanka.
Tam başka bir vurdu beni, şunu vurun bir. Lan şerefsiz niye vuruyorsun lan? Sesim geliyor mu? Niye vuruyorsun lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm ne var lan?
Ya. Ne var? Ay, çok havada asılı kaldım ben.
Şimdi bir boş yapma ya.
Bak Hüseyin, yemin ederim pis kavga ederim seninle.
Ne diyorsun ki ben anlamıyorum.
Bekle oğlum, senin birazdan patlatacağım. Sen bekle bir dakika. Bulayım geleyim sana, bekle.
Patlak oyunda seni banlatmayan ne olsun?
<laughs> Ya yapma. Ay. Kim yaptı onu? Ya bir şey gerçekten de peki bomba bulup geliyorum sana.
4 numara yapma.
Benim bana mı? Ben yapmadım bu arada giydiği.
Kim yaptı?
4 numara yaptım, manyak mısın?
Ya tam onu patlatalım gel.
Pisliğe bak.
Bir şey sorayım.
Ben ne yaptım ya?
Aa, molotof buldum. Geldim oğlum, size sıçtınız şimdi. Hadi 3 numara gel.
2 numara şu güzel mi dayı?
Ne? <laughs> Yanıyor.
Ne yapıyorsunuz ya?
Gel.
Ya.
Gel
Ya biz ne yaptınız ya? Biraz fazla kaçırdınız herhalde sigarayı, birayı.
Okay. Yok vallahi hiçbir şey değil.
Afyonlusun sen. Afyonluyum kardeş.
Ben de Afyonluyum.
Siz nerelisiniz? Ben Antalyalıyım. Afyon'dan Antalya'ya selam olsun.
3 numara sen nasıl yapıyorsun ya?
Kıllı bayan yazdığına göre afyonludur demek.
O zaman 3 numara da benim toprağım çıkıyor ya.
4 numara sen demin geğirmedin değil mi?
Yo. Selamünaleyküm, hayırlı oyunlar dedim.
Ya Hüseyin bence sen insanların üstüne şey yapıyorsun.
Tamam. Tamam onu 3 numara yapıyor. Baskon geğiriyor. Ben çözdüm işi.
Sinirleniyorum ha. Gel buraya. Kasaptan mı aldın ehliyetini?
Ya bir yardıma gelecek misiniz ya?
No.
Ya gelir misin yardıma? Adam canı bir, hadi bayılsın. Allah kahretsin ya.
Dur seni çağıracağım.
Bok var gibi gitmişsin oraya. Bana beraber oynayalım. Ölüyorum bana kızıyor.
Bir şey söyleyeyim, terbiyesizleşiyorsun, ben seninle girmeyeceğim. Hadsizliği kaçırdın yani artık.
Ne dedim ki ben?
İki şaka yapıyoruz.
Nasıl bir şakalar acaba? Ölümlü şaka bu. Yine aynı adamla öldüm ya. Sen ya, öldür dayıcım öldür.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
Alo.
Yaralarım ağır, varsın olsun be.
3 numara senin intikamını aldı.
Helal olsun lan geyirik adam. Sen var ya kral adamsın ha. Öldüm zannettim lan. Bundan sonra 3 numarayla oynayacağım ya.
Defol git oyna.
Geğiriyor meğiriyor ama iyi adam. Sevdim. O bu bizim 4 numarayı Ulan durun.
Oo, benim
Ulan hemen bir can basıp geliyorum.
Size söylüyorum.
3 numara 3 öldü 3 numara. 3 numara koru sis at bize. 3 numara gel. 3 numara. Allah kahretsin. Adam önümde öldü. 3 numara özür dilerim ya.
Gel.
Abi ya çok kötü oldu, adam önümde öldü. Rabia'cığım sana az önce dilerim. Çok sinirlenmiştim, kusura bakma. Ha?
Konuşma benimle.
Affedebileceğim mi?
Hayır.
Gerçekten mi? Her şey bitti mi?
Dedim ki bana saygısızlık yapıldığında sinirleniyorum. Tamam mı?
Çok sağ olun arkadaşlar.
Rica ederiz dayıcım.
Değil mi?
Var ol.
Eyvallah, eyvallah kardeş.
Dur geldim ağlama.
Numara. Kardeş bak toprak. Bak toprağımız dedik ayıp edeyim kardeş. Niye bomba atıyorsun bana? Boğamadı bak.
Düşman. Al sana bombe.
Allah Allah.
Abi ya o sevdayı vur sevdayı.
Ya sen niye bağırıyorsun?
Tamam.
Kardeş ne diyorsun ulan? Hey, niye yakıyorsun beni?
Ya numara. Vallahi.
Hadi helalsin lan kıllı bayan. Sevdayı vurdu ya benim için tamam. Alana gitsene 4 numara öleceksin oğlum, öleceksin, her türlü öleceksin, kaldırsa da öleceksin.
Adam da yumruk.
Oğlum
Oğlum alana git, adamı yumruklamayı bırak.
3 numara ben senin var ya.
Ha. Kahretsin 3 numara.
Ben 3 numaraya bir tane.
3 numara. Ne yapıyorsun sen? Manyak mısın oğlum, önünde adam vardı lan, vursam birinci oluyorduk lan. 4 numara harbi 3 numara sıkıntı da.
3 numara mal mıdır nedir arkadaş ya?
Anlamadım vallahi.
Ne yapacağız ya? Vallahi böyle şey olmaz ya. Molotof atıyor baba baba baba.
Takipten çıkın beni.
Koş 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 koş. Dayı gel paslaşak. Git orada bana pas at. Volkswagen Passat değil ha, pas at. Anladın mı? İnceyi anla. At dayı, pas at dayı. Bu kadar bencil oynama. Sonra niye anama küfür... Pas at. Pas at. Sen topu bana at. Ben sana geri at. Top. Hadi dayı anla artık.
Bir numara bir çekil kardeşim.
Ya bu eşeklerden bir topu alayım da ben. Çekilin. Evet. Emme topu kapıyor.
Bir numara çekil de para alacağız. Çekil.
Lan. At dayı, Pas at dayı.
Bir numara.
Bu kadar bencil oynama. Sonra niye anama küfür... Pas at.
Allah Allah, böyle bir saçmalık yok ya. Sıç oğlum sıç. Ya 4 numara şunu kurtar benden ya. Senin ben koyayım 1 numara senin anan ben.
Niye küfür ediyorsun lan? Niye küfür ediyorsun? Durduk yere. Sana bir iyilik getirmişiz. Sana bir hizmet getirmişiz. Neden küfür ediyorsun? Yakışıyor mu ya sana bu laflar?
Oğlum bıraksana adamı lan.
Çok teessüf ederim. Beni çok kırdın. Lütfen gider misin bilgisayarın başından? Seni görmek istemiyorum. Lütfen gider misin?
Yapacağım. Pandik. Lan.
Şu harekete bak ya. Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
4 numara pardon, 1 numarayı attım ben pardon. 1 numara şuradan ya.
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Anam ben yandım.
Wait till you see the. No, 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 no.
Dur dur, bombayı aldım oğlum, patlat ya.
Onu anası doğurmamış. Onu
Oğlum bir sus da bir sus da.
Thank you.
Abi kaçta kitimiz yok. Öleceğiz şimdi burada. La kurbanım olayım şunu bir öldürün be. Evet gitti la canım la.
Help!
Oruç çocuğu senin la çekilsene. La oğlum çekil git lan.
Help!
Dayı bayıldı.
Thank you.
Kendi canın gidince de.
Help!
Dayı bayıldı.
Kardeş git yetişmiyor yetişmiyor 4 numara. Boşa git basma yani yetişmiyor. <laughs>
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Help!
Şikayet edin şikayet.
<laughs>
Anan da öyle gülüyordu.
Abi kıllı beyaz sever misin abi?
Kıllı ya gel.
Şey mi?
Mal mısın sen? Bomba ya cahil. Patlatamam, patlatamam. Mal mısın kanka sen? Gerizekalı.
Okay.
Küfür etme ya, bunu tanıyorum ben.
Tanıyorsan söyle mal mal hareketler yapmasın.
Nereden tanıyorsun
Bu TikTok'ta gördüm böyle bir tane adam.
Ya
Yok be.
Nasıl TikTok kullansın?
Birazdan girecek. Bak dedim mi?
I need a side scope.
Ya o pis pis sesi kim çıkartıyor?
Bu video çekiyor böyle ya, ben biliyorum.
Ya kanka bırak da tut tut. Tut tut.
Yok izin vermez, izin vermez. Video çekiyor bu.
Aha kanka şimdi.
Vermez vermez. Vermez, kendisi tutacak sonra tekrar insana bırakacak, sonra tekrar kendisi tutacak.
Şey bunu patlatamaz mıyız? Bu bayılsın, tutmayalım.
Patlatma, yok gerek yok. Bu video çekiyor. Biliyorum ben bunu.
No. Başlarım onun videosunu şimdi. Ya çık çık çık. Gerizekalı çık. Canım çok az onun.
Sen niye sıkıyorsun ki? Koşsaydın bana.
Ya canım çok az onun. Bak.
Tamam, şimdi bunu götürecek alandaşana. Of, 4 numara yapma.
Okay.
Ya bu adamlar da mal ki. Bu araçla gezerken bunu öldürmeye çalışıyor. Gerizekalı. Ya mal mısın sen?
Help.
Kanka dur. Help. Aşkım şu aracın tekerini patlatsana ya. Üf.
Okay.
Aracın tekerini patlatsaydın.
Ya bu böyle.
Ya mal mısın sen? Lan tut, öldüm. Gerizekalı eşek. Öldü. Mal.
Beni göremezsin ki, ben çalının içindeyim şu an. Annem bilir ama, annem bilir çalının içindeyim ama. Annem bilir. Etrafa iyice bir bakıyor, ben çalının içindeyim ama. Hele bak hele hareketlerine. Çalının içindeyim ulan.
Ses var mı kardeşim? Puh!
Var var. Ya yaptığın ayıptı lan.
Ya kanka ses vermediği için vurdum ya, kusura bakma, özür dilerim valla.
Tabii efendim.
Ya kanka lütfen gelme ya, mermim yok, lütfen gelme kanka. Aşağı kattaki kankam, duyuyor musun? Alo.
Tamam, sıkıntı yok.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bildirimleri açıp videoyu beğenip yorum atmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz. İyi akşamlar.